Bilgi burada. Sesli Bilgiler T R. Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R Teknik kanalı olarak Çakır Soğutma Atölyesi'nden yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videomuzda görmüş olduğunuz Arçelik'in yedi bin yüz üç model bir çamaşır makinesi var. E, marka model çok önemli değil esasen ama bu makine üzerinden göstereceğim. Buna benzer başka farklı cihazlarda da kendiniz aynı yerleri kontrol edebilirsiniz eğer böyle bir arızanız varsa. Makinemizin arızası su kaçağı bu videoda göstereceğimiz ve su kaçağının nereden olduğunu gösterip e, nasıl yapacağımızı göstereceğim bu video için, ama farklı bir su kaçağı varsa ya da farklı bir arıza varsa da cihazı yerinde görmeden kesinlikle videodan farklı bir bilgi veremiyoruz maalesef. Kanaldaki diğer videolara da bakabilirsiniz sorununuz bu değilse. Yine bu makinenin arızası sadece su kaçağı da değil, aynı zamanda kazan bilyalarında da sorun var. O yüzden iş yerimize getirdik, atölyemizde yapacağız bu cihazı. E, bu makinemiz şu an için hem bilyasında ses var hem de su kaçağı yapıyor arkadaşlar. Su kaçağı eğer ki sizde de varsa makinenizin nerelerine bakacaksınız. Şimdi onları size göstereceğim. Bu videoları anlatmak, göstermek arkadaşlar birinci olarak evinize usta çağırdığınızda en azından bir ön bilginiz olsun ki hani bazen maalesef ki her işte olduğu gibi bizim işte de var. Kendini çok büyük servis gibi gösterenler de var. Küçük olanlar da var. Ee, maalesef evde yapılabilecek basit bir arızayı bile çok büyük bir arızaymış gibi götürüp çok büyük fiyatlara e, insanları kandırarak yapanlar mevcut. Bugünümüzde maalesef var. Özellikle evinize servis çağıracağınızda güvendiğiniz ustalara veyahut da yetkili servis arıyorsanız kesinlikle firmaların kendi resmi web sitelerinden aldığınız numaralardan iletişim sağlayın arkadaşlar. Onun dışında çok fazla sahte numara mevcut. Şimdi bu makinedeki su kaçağının sebebi nedir ve nasıl yapabilirsiniz onu gösterelim. Evet arkadaşlar, makinemiz görmüş olduğunuz üzere Arçelik'in yedi kiloluk yedi bin yüz üç model bir çamaşır makinesi. Bu cihazda şu an makine çalışmaya başladığı anda makinenin alt kısmından, yani direkt şöyle göstereyim ben size. Direkt şuradan su gelmeye başlıyor kullanıcının şikayetiyle. Aynı zamanda ses içinde hani şöyle göstereyim. Uğultuyu duyuyorsunuz. Kazanda da sorun var. Yani sadece e, su kaçağı değil bunun cihazı. Buradaki tamponun altından yere su akıyor. Makine yıkamaya başladıktan bazen on on beş dakika sonra, bazen yarım saat sonra halı ıslanıyor, göl oluyor şikayetiniz varsa bu makine için söylüyorum. Ön tarafında bulunan şöyle plastik bir tampon var. Bunu yerinde takılıyken bu şu araya tornavida yardımıyla, tabi şurada bir tane vidası var. Bu pompa filtre kapağını açıyorsunuz. Açtığınızda şurada veya şurada bir adet vidasını görürsünüz. O vidayı söküyorsunuz yerinden. Vidayı söktükten sonra kapakların iç kısmında bakın tırnaklar bulunur. Bunda şurada ve yine burada bir adet tırnağı mevcut. Ayrıca şu üst taraftaki pim gibi geçmeler de var. Yani bu kapak için tornavidayı şuradan, şuradan veya şuradan yavaş yavaş kapağı kanırtıp yerinden çıkartabilirsiniz vidasını aldıktan sonra. Ee, daha sonrasında bakarsınız su kaçağı eğer ki hani buralardan geliyorsa makinenin yine şurada bakın ortada bir vidası, kenarda sağda ve solda olmak üzere iki vidası var. üç vida var toplamda. O üç vidayı da söktükten sonra makinemizin en önemli kısmına geleceğiz arkadaşlar.
Ön tarafa ulaşmak istiyorsanız bu arada bu gösterdiğim yerler. Kapağımızın, contamızın kenarında bir adet tel bulunur arkadaşlar. Telimiz e, sadece şöyle yay kısmını göstereyim. Genel olarak şöyle bir teldir. Bu teli yerinden çıkartmanız gerekiyor. Teli yerinden çıkartmanız için yapacağınız işlem bir adet düz tornavida lazım size ve kapağın bu lastiğinin kenarında yayını, o gösterdiğim telin yayını herhangi bir yerinde göreceksiniz baktığınızda. Şu şekilde tornavidayı hafiften o yay kısmına takıp lastiği yırtmadan kanırttığınızda tel yerinden çıkacaktır asıldığınızda. Teli çıkarttıktan sonra makinenizin sacından lastiği yavaş yavaş şöyle asıldığınızda bu lastiği ayıracaksınız. Bu lastiği neden ayıracaksınız? Bu lastiği niye söküyorsunuz? Şimdi gelelim o konuya. Su kaçağı demiştik şikayetimiz. Makinemizin körüğünde, şimdi zaten eskimeyi, yıpranmayı görüyorsunuz. Deforme olmuş bayağı bir. Bunun körüğünde arkadaşlar, makinenin körüğünde şuradan size yerini bulayım hemen. Delik var ve delikten kaynaklı bakın. Tam şurada şöyle gösterebilirsem. Deliği gördünüz mü arkadaşlar bakın. Tam orta tarafta bakın şurası delinmiş. Az daha şöyle bastırırsam zaten biraz daha yırtılacak. Bu görmüş olduğunuz delik, makinenin şimdi şöyle lastiğin altından gösterelim bir de. İçeriden tam anlaşılmamış olabilir. Şu delik bakın arkadaşlar, küçücük bir delik ama bu deliğin küçüklüğü sizi yanıltmasın. Bakın bir tornavida ucu kadar delik var. Yalnız buradaki lastikteki su izlerini görüyorsunuz. Bakın kireç akmış. Bu taşa, önce şuradaki taşa sızar. Taştan da makinenin alt kısmına, yani bu gördüğünüz sizin dışarıya gelen kısımda gördüğünüz yere akar. Temiz sudur genelde buradan akan. Çamaşırın yıkadığı sudur. Bazen sabunlu olur. E, buradan akar ve bu su kaçağına sebep olabilir. Lastiğiniz illaki orada yırtık olmayabilir gösterdiğim yerde. Başka yerlerinde de olabilir. Bu lastiği güzelce kontrol etmeniz gerekiyor. Çok ince delikler bile olsa su olduğu için içinde sürekli kaçırabilir. Yine lastiğinizin şu boğaz kenarları var ya arkadaşlar, bakın kapağa basan. Buralar her tarafı aynı şekilde olması lazım. Yani herhangi bir yerinde bir pirinç kadar bir çentik bile olsa, bir yırtık olsa dikine oradan da su kaçırabilir. Kapaktan sızar o zaman, önden gelir ama içeriden gelme kısımlarına, yani alttan gelme kısımlarına karşı lastiğinizin tamamen kenarlarında bir delik olabilir. Bu gösterdiğimiz lastik içine ayrıca onu da söyleyelim. Yani lastikte bir delik yok ama gene de su kaçağı varsa o zaman cihazın alt tarafında veya üst tarafında, şöyle de göstereyim. Burada bakın mesela giren çekmeceye giriş hortumları var. Bunlarda olabilir bir sorun, ventilde olabilir bir sorun. Çatlar, donar, çekmeceden kaçırabilir. Yine çekmecenin altında görebilirseniz, şu an buradan göstermeye çalışıyorum ama çekmecenin altında körük hortum olur, kazana bağlanan. Makinenin altında hortumlar olur. Yani birçok su hortumu mevcut. Bunların hepsine tek tek bakmanız gerekiyor. Bunu yapabilecekseniz, yapabiliyorsanız makinenizin az önce tarif ettiğim gibi ön kapağın alttaki vidaları sökmeniz gerekiyor. Yine aynı zamanda üst panelde bunlar için şurada bir vida, şurada bir vida bulunur. Bu iki vidayı sökeceksiniz. Yine şurada çekmeceyi çektiğinizde bir vida bulunur. Bunu sökeceksiniz. Sonrasında ise bu paneli tornavida yardımıyla şurada bir tırnağı bulunur. Tırnağını hafiften kanırtarak şöyle paneli yerinden yavaşça kırmadan çıkaracaksınız. Çekmeceyi çıkartıyorsunuz tabii önce.
Sonrasında bu sacın, yani ön kapağı tutan iki vidası daha var panelin hemen altında. Birisi şurada solda ve sağda köşelerde görürsünüz yani kısaca o paneli söktüğünüzde. Ön kapağı tamamen söküp tüm hortumları görmek istiyorsanız su kaçağı için bu şekilde kapağı çıkartabilirsiniz. Kapağı vidaları söktükten sonra hafif aşağı doğru bastırdığınızda elinizle şuradan hafiften aşağı doğru bastığınızda kapak yerinden çıkacaktır. Altını biraz kendinize çekerek aşağı bastınız mı kapağı sökebilirsiniz. Takma işlemleri de bu gösterdiğimizin tam tersi arkadaşlar. Yani takarken de söküm işleminin tam tersini uygulayacaksınız. Körükten devam edelim. Körüğü nasıl? Tabii şurada kilidi de unutmayın bu arada. Ben kilidi söktüğüm için şu an. Hani kapağı sökecekseniz alt üst vidaları söktükten sonra şurada kilidin vidalarını da sökün. Kilidi boşa çıkartın. Kilidi kopartmayın kablosunu veya kırmayın. Ee, biz buradan körükten devam edersek bu körüğün ön kenarındaki yayı çıkardık, kelepçeyi çıkardık. Körüğümüzü yırtık olduğunu tespit ettik. Başka bir yerde değilse nasıl değiştiririz? Tarif ettiğimiz kapağı sökerek de göstereceğim yaya ulaşabilirsiniz. Kapağı sökmeyeceğim ben, o kadar elimden iş gelmez diyorsanız şöyle de gösterelim. Buradan baktığınız zaman bakın yayı görüyorsunuz. Şu yayı çıkartmanız gerekiyor. Yani ön taraftaki kapağın kenarındaki yayı çıkarttık. Aynı zamanda burada da şu yayı görüyorsunuz. Bu yayı çıkartmanız gerekiyor. Tornavida yardımıyla bir yerinden tutup asılıp yayı çıkartabilirsiniz. Tek başınıza yapamayabilirsiniz. Yardım gerekebilir. Ya da ön kapağı çıkartarak daha rahat işçilik yapabilirsiniz bu e, yayın sökümünde. Eğer ki değiştirmeyi istiyorsanız kapağı sökerek ya da üstten alttan bir yerden bu yaya ulaşarak yayı da çıkarttıktan sonra körüğü yerinden sökerek yeni körüğünüzü alarak körüğü değiştirebilirsiniz. Körükten su kaçağı varsa su kaçağınızı bu makine için bu şekilde çözebilirsiniz arkadaşlar. Yalnız bu körüklerde, malzemelerde özellikle e, yan sanayilere dikkat edin. Farklı malzemelere dikkat edin. Yani hepsi birbirine uyacak diye bir kaide yok. Farklı modellerde, aynı markada bile farklı modellerde birbirine malzemenin uymaması söz konusu arkadaşlar. Dolayısıyla malzemeyi birebir kendi orijinalini almaya özen gösterin. Çünkü yan sanayilerde ya da farklı modellerde sorun yaşayabilirsiniz. Videomuz umarım faydalı olmuştur. Su kaçağı varsa bu şekilde körük değişimi bu makinedeki arızadaysa eğer sizin de arızanız yapabilirsiniz. Tekrar kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videolara yorum ve beğeni eksik etmeyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.